Metre uzunluğundadır?
Erciyes Dağı.
Arda gerizekalı.
Ağrı'daydı zaten.
Erciyes Dağı ne?
iki bin dokuz yüz yirmi yedi.
Nasıl oğlum? Denizde benim arkadaşın olduğu yerinde iki bin dokuz yüz.
üç bin.
üç yüz elli bin.
üç yüz elli bin mi?
Yok anasının ami Turgay.
Hayır hayır.
Metre metre.
Tamam üç yüz elli metre.
üç yüz elli
Sen kaç dedin?
iki bin dokuz yüz yetmiş.
Tamam üç bin dört yüz.
dört bin.
Kazanan Mehmet Ali beş bin yüz altmış beş.
Çüş lan, o kadar yoktu oğlum ya.
Gittin öldün mü?
Ben şimdi naneyi yemedim mi?
Şekil eslendim. Bir gençlik gitti bak hız denemekten. Arınma gecesi temizlendim. Wow, bebeğim yapıştır içek. Gel hadi odaya geçek. altı yüz watta yetişti bu çiçek. Babalar on yine kafalar fişek. Wow, önümü görmüyorum. Yine mi gülmüyor bize bu felek? Yeah, bir tek
Ana.
Bana aksiyon.